Sokak Ekspres'ten herkese merhaba. Bir sonraki seçimde ülkeyi hangi siyasi lider yönetsin diye halkımıza sorduk. İyi seyirler. Bir sonraki seçimde ülkeyi sizce kim yönetsin, neden?
Vallahi şimdi toparlayamayacak kafamı ya. <laughs>
Hani AK Parti, CHP, MHP, HDP, İyi Parti, Deva Partisi, Memleket Partisi hangisinin ülkeyi yönetmesini istersiniz?
CHP yönetse daha iyi olur bizim için. Şimdi bu bir yerden alıyor, bir yerden çoğunu alıyor. Bu şimdiki dönem hükümet. Yani ne bileyim yani şey değiliz, memnun değiliz yani.
AK Parti.
Neden?
AK Partili olduğumuz için.
Neden seviyorsunuz? Bize biraz bahsedin lütfen.
Yok, reisi sevdiğimiz için.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Yani 19 yıldır AK Parti var. Bir de Kılıçdaroğlu'nu CHP'yi görelim yani. 19 yıldır AK Parti'yi gördük. Bir de CHP'yi görelim. Başa geçsin değişik değişik insanlar. Değişik değişik insanların yaptıklarını görelim bir de.
Parti, AK Parti abi. AK Parti'ye devam.
Fark etmiyor yani. Muhalefete bakıyorsun. Bir şey yok yani. Proje yok, gelişim yok. Öne sürdükleri bir proje yok yani. Ya iyiye iyi, kötüye kötü dersin. Bir açılım yaparsın. Biz geleceğimizde bunları yaparız dersin. Bir şeyler sunman lazım ama bunlarda hiçbir şey yok. Bunlar her şeye kötü, her şeye kötü.
Sizce bir sonraki seçimde ülkeyi hangi parti yönetsin?
Ben HDP diyorum.
Peki HDP geldiğinde ekonomik bunalımı çözebilir mi sence?
Çözebilir bence.
Oylardan vazgeçiyorum ya ben. Oy kullanmam hani.
Neden?
Seçim tutmuyorum ya öyle. Oy falan hiç tutmuyorum. Hepsi bir. Gözümde hepsi bir şu an.
Seçime inanmıyorsunuz.
Aynen.
Sizce bir sonraki seçimde ülkeyi hangi parti yönetmeli?
Hangisi hayırlısı o.
Sizin yakın hissettiğiniz herhangi bir parti var mı? AK Parti, CHP, MHP, DEVA, HDP.
Şu anda zaliminden zulümün zamın altında yok. Başka bir şey demiyorum.
Yine Tayyip Erdoğan yönetmeli. Her şeyi çok güzel. Her şeyi güzel ama bir şey kanunlara yaramaz. Hani suçlular, kadınlar cinayetleri falan onlar yaramaz. Yani suçlular cezasını alamıyorlar. Öbür türlü hepsi iyi. Memnunuz. Ondan başka lider olamaz.
Vallahi AK Parti yönetmesin de kim yönetirse yönetsin.
Yakın olduğunuz herhangi bir parti var mı? Deva Partisi gibi.
Yok. Yok, yok.
Halk yönetsin. Halk yönetsin.
Halk yönetsin.
Bence devam.
Durmak yok.
Şu anki yöneten yönetsin.
Neden?
Gelen gideni mi aratır bir laf vardı. Aynen öyle, daha kötü olur diye düşünüyoruz yani.
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Daha iyisi yok.
Ondan daha iyisi yok.
Peki AK Parti yönetimi Recep Tayyip Erdoğan yerine olur da başka bir aday sunarsa yine AK Parti'yi destekler misiniz?
Ben Tayyip Erdoğan olmasa desteklemem.
Şimdi bir seçim olsa oy kullanmaz mısınız?
Kullanmam mı ya? Vallahi ben CHP'ye veririm ama Kılıçdaroğlu yoksa vereceğim.
Bana kalsa HDP de.
Neden?
Neden? Çünkü daha güzel yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Özgürlük ve adalet anlayışında.
Ülkeyi kim yönetsin?
Vallahi kim merhametlisi o koysun.
Sizin yakın hissettiğiniz kimse var mı?
Muharrem İnce.
Ülkeyi kim yönetmeli sizce? Hangi parti?
CHP istiyorum ben.
Neden?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
İnsan evladı ondan.
Hangi parti? Şimdi Tayyip Bey bir iki sene bir dönem güzel gitti. Bu kaç dönemdir Türkiye'yi batırdı. Ha, şu anda ben şahsi fikrim olsa Selahattin Demirtaş dışarıda olsaydı ben zaten ona veriyorum oyumu. Şimdi de ona vereceğim. Selahattin gibi bir yönetici eğer Türkiye'de olsa çok güzel de Türkiye yönetir. Zaten CHP diyor, CHP, biz de CHP'yi desteklemek istiyoruz ama onda bir o kapasite yok. Orada o kapasite yani Türkiye yönetecek kapasite yok. Ha, konuşuyor, konuşmasının arkasından duramıyor. Selahattin gibi bir şahs olsaydı mesela diyor ya siz bütün kanallarla sizin olsun, sadece bir saat bana verin, ben bir saat konuşma yapayım, herkesi ikna ederim. Gerçekten de yapabilecek bir kapasite var ona. Teşekkür ederim.
Sizce ülkeyi kim yönetsin? Hangi parti?
AK Parti.
Aynen.
Neden?
AK Parti, AK Parti. Hizmetlerini siz de görüyorsunuz, biz de. Yani 20 yıldır.
20 yıldır yaşadığımız bu sefayı daha önce yaşadığımızı sanmıyorum. 47 yaşındayım.
80 yıl.
47 yaşındayım ve son 20 yıldır sefa içinde yaşıyoruz desem yeridir. Dünya krizde, bize düşen sabretmek.
Sabır.
Bu savaşın içinde biz de mücadelemizi veriyoruz.
Yani AK Parti, sonuna kadar AK Parti.
Yani partiyle alakası yok. Şu yaşadığımız krizin, dünya genelindeki yaşadığımızın problemlerin partiyle alakalı olduğunu sanmıyorum.
Ya ben kendi hani oyuma yine veririm. Hangisi hakkımızda hayırlısı o olsun istiyorum. Ama bu gidişle hiç iyi değil hiçbir şey. Hangisi başımıza da olsa o kötü yani. Hiç iyi değiliz yani. Halimizden hiç memnun değiliz.
Peki yakın hissettiğiniz herhangi bir siyasi lider parti var mı?
Yok, şu an o bende kalsın hani.
Peki oy kullanacak olsanız vereceğiniz oy belli mi yoksa kararsız kalır mıydınız?
Belli zaten oyum.
Peki çok teşekkür ederim.
Oyum HDP'ye yani kendime.
Halkın oylarına bakılırsa artık eskisi gibi AK Parti'ye düşünülmüyor.
Ekonomik sıkıntılar çok gerçekten de. Şu an bakacak olursak etrafımıza alım gücü çok azaldı insanların. Yani şu an etrafımdan örnek verirse arkadaşım hep kredi kartı, ek hesapla kredilerle geçiniyor. Gerçekten de yani zorlu bir süreçteyiz. İnşallah umarım düzelir ama pek umudumuz kalmadı AK Parti'den. Hayırlısı.
O yüzden başka bir seçenek mi?
Yani tabii başkalarına biraz denemek lazım. Bakalım yani muhalefeti biraz denemek lazım. Çünkü gerek Ankara, gerek İstanbul, gerek İzmir olsun hani basından da takip ediyoruz hep. İzliyoruz. İyi yönetiyorlar şu anda. Yani ilk seçimde muhalefet diye düşünüyoruz.
Ülkeyi kim, hangi parti yönetmeli?
Kim adil davranıyorsa o yönlendirsin. Tabii biz Kürt olarak HDP'ye veririz tabii ki. Selahattin Demirtaş'ın çıkmasını istiyoruz. Haksız yere tutukludur. Şimdi bu iktidarın ekonomi olarak kendi çıkarları ve yandaşlarıyla ister istemez kendi ceplerini düşünüyorlar, halkı düşünmüyorlar. Ama Selahattin Demirtaş'ın geldiği zaman adil olacağına inanıyoruz.
Kaşıkla verdi, kemçeyle aldı.
Vallahi ben yönetmek istiyorum. Evet. Bana verin oyunuzu. Bu kadar kolaysa bu ülkede işler, ben de girerim o meclise. Yapın beni. Ben de sizi satayım. Bu kadar.
Bir sonraki seçimde sizce ülkeyi kim, hangi parti yönetmeli?
Ben yöneteceğim daha iyi olur. <laughs> Vallahi billahi.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Yani onun bir şeyler yapacağına inanıyoruz.
Başka bir parti lideri gelse durumu düzeltemez diyorsunuz.
Yani sizce düzeltir mi? Düzeltebilir mi ya da? Zaten Tayyip Erdoğan öyle bir sistem kurmuş ki değiştirebilmeleri için en az 20 yıl lazım. Her tarafta zaten kendi adamları var. Ama yine herkes bence ondan bir şeyler bekliyordur.
Sizce kim alır ve siz kim almasını istersiniz Cumhurbaşkanlığını bir sonraki seçimde?
Vallahi onda kararsızım ama hani benim şeyime göre bu hani şeyleri hani zama göre şeye göre hani CHP alsa daha iyi olur.
Şimdi Ekrem İmamoğlu.
Neden?
İyi bir insan. Güler yüzlü. Söylemleri güzel. İnsanları dışlamıyor.
Var olan ekonomik bunalımı sizce çözer mi başa geçse Ekrem İmamoğlu?
Çözer. Kimse çalmazsa düzelir her şey.
Gerçekten güvenmiyoruz hiçbirine şu anda.
Hiçbirine güvenmiyoruz.
O yüzden.
Şu an bir seçim olsa kararsız kalıp oy kullanmayabilir misiniz?
Yani seçeneklerden hiçbirini tercih edebilirim.
Millet İttifakı da Cumhur İttifakı da istemiyorsunuz.
Millet İttifakı'ndan sadece tek beğendiğim Ankara Büyükşehir Belediyesi Mansur Yavaş. Diğer haricinde hiçbirini istemiyoruz.
İnşallah olur. İnşallah.
İnşallah. Eğer o hakkını kullanacaksa Cumhurbaşkanı seçiminde tek seçeceğim insan Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş gelse sizce biraz bu durumları çözebilir mi, özellikle ekonomik?
Bence çözebilir. Çünkü Ankara'daki bitmiş olan barajı bir senede tekrardan eski haline getirdi. Ve bu ülke için de gerçekten çok güzel bir şey. Sonuçta su kaynaklarımız önemli.
Sizce bir sonraki seçimde ülkeyi kim yönetsin?
CHP.
Peki kim? İsim olarak istesem mesela siyasi lider olarak Mansur Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. Evet.
Neden?
Çok şeyler bekliyorum İmamoğlu'ndan. Başkanlığı, şu an belediye başkanlığını çok beğeniyorum.
Sizce Cumhurbaşkanı olsa şu anki halihazırdaki kötü gidişatı düzeltebilir mi?
Düzeltebilir bence.
Bize başbakanmış, cumhurbaşkanıymış hiç önemli değil. Bizde en önemlisi ülkemizi yönetmesi için sağlam ve altyapısı çok sağlıklı olması, bir adalet lazım.
Şu an baktığın zaman yani ülkeyi yönetecek bir parti göremiyorum. Yok, işin gerçeğini konuşursak yani. Çünkü her şey aldı başını gitti. Yani ne olacak bu ülkenin hali? Gerçekten alım gücü, satım gücü, geçim gücü bayağı bir zorlaştı yani. Hakkımızda hayırlısı.
Amin.
İyisi olan neyse o gelsin diyorum.
Peki sizin yakın hissettiğiniz bir siyasi lider veya bir parti var mı?
Vallahi şu an için baktığın zaman yani reisten başkası yönetemez diye görüyorum.
Bu ülkeyi yönetecek bir doğru dürüst insan lazım. Zaten Atatürk'ün söyledikleri hepsi yerini buluyor. Ben ayrım yapmıyorum. Türkiye yönetecek doğru dürüst bir şahsa ihtiyacımız var.
Yani sizin şu an yakın hissettiğiniz herhangi bir parti yok.
Doğru dürüst insan gelsin yani. Türkiye yönetecek bir insan gelsin yani. Atatürk gibi bir insan gelsin yani. Onu istiyoruz yani. Bu kadar.
Çok teşekkür ederim. Ülkeyi sizce kim, hangi parti yönetmeli?
Bence AK Parti tekrardan yönetmeli.
Neden?
Yani neden? Tamam, şu andaki bulunduğumuz konum çok zor bir durumdayız. Ekonomik olarak çok sıkıntılar çekiyoruz. Bu sadece bizim ülkemizde olan bir şey değil. Yani bir dışarı baktığımızda her ülkede olan şeyler var. Hastalık, yani koronavirüs dalgası geldi. Ekonomik baskı altında kaldık. Daha iyi yapacak olan birini kendi nezdimde düşünemiyorum yani. Görüyoruz sonuçta, onlara da bakıyoruz ediyoruz ama benim fikrim öyle yani.
Kullanacaksam Tayyip Erdoğan'a veririm oyumu.
Neden?
Şahsi olarak. Ama Menemen'de şey vermem. AK Parti'ye vermem.
Yok yok, ülke anlamında soruyorum.
Tayyip Erdoğan'a veririm.
Peki AK Parti Recep Tayyip Erdoğan yerine başka birini aday olarak gösterse AK Parti'yi destekler miydiniz?
Desteklemem.
Yine AK Parti yönetecek.
Peki siz ne olsun isterdiniz?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Kimseye güven yok şu an. Ne CHP'ye güveniyor. Yani bir partiden hiç kimseye güven yok.
Yani şimdi bir
Ama AK Parti alacak.
AK Parti Peki şimdi bir seçim olsa kararsız mı kalırsınız oy kullanmadan?
Ben öyle düşünüyorum. Kararsızım. Çünkü güvenemiyorsun. CHP'de yani hep aynı kişiler. Bir türlü Kılıçdaroğlu gitmedi.
Mansur Yavaş olsa destekler miydiniz?
Destekler.
Millet İttifakı.
Neden?
Neden? Bunları gördük 20 yıldan beri, yeter artık. Millet İttifakı'nı görelim bir oda.
Hangi parti? Yine aynı parti yönetecek. Başka parti yok ki.
Neden?
Nedeni var mı? O dik duruşu da durduğu için ben onu seviyorum.
Vallahi bizim seçimimiz HDP ya. Selahattin Demirtaş yönetsin bence.
Aynen.
Ben öyle düşünüyorum.
Siz?
Demirtaş.
Neden?
Vallahi nedeni tabii illaki özgürlük de yani böyle olması bile yani bizi gerçekten üzüyor. Hangi partili olduğu önemli değil yani. Sonuçta bir insan tutsak olduğu da belli yani. Yani biz üzülüyoruz bu konuya. İnşallah serbest bırakılır. Tam destekçisiyiz Allah'ın izniyle.
CHP.
Neden?
Bir de onu deneyelim ya. AK Parti'yi her zaman denedik. 20 yıldır ki. Sıra onda.
Peki sizce başa gelirse bu ekonomik krizi çözebilir mi?
Zor. Çok zor.
Neden?
Çünkü bir 20 yıl gerideyiz.
Vallahi CHP yönetmeli.
Sizce?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Millet İttifakı.
Şimdi bir değiştirmemiz lazım. Bir de bu yapsın bakalım bu nasıl yapacak.
Tabii 20 yıl boyunca bir şeyler göremedik ama inşallah Millet İttifakı bir şeyler yapacak. Yani mutluyuz. İnşallah yani
Değişecek, başa gelecek.
İttifakın güçlü olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Tabii. Yani hiç olmadığı kadar bayağı bir artık hani bu ekonomik sıkıntılar da bayağı bir baş gösterdi bize. Yani gerçekten çok sıkıntı çekiyoruz. Ama sesimizi de duyan yok. İnşallah Kılıçdaroğlu o derece yani.
Vallahi bir ekmeğe muhtaç olduk. Eskiden yine ekmeğe bir zam gelince millet ayaklanınca korkudan kimse çıt yok. Ne gelirse eyvallah. Yok bitti. Elde bir şey kalmadı.
Peki CHP dışında başka partiye yakınlık duyuyor musunuz? Mesela İYİ Parti, Deva Partisi, HDP gibi.
Vallahi yakını şimdi onlar yok. Onlar böyle bir şey yok yani. Bir ön gösterge yok.
İyi Parti iyi aslında. İyi Parti de Meral Akşener de güzel konuşmaları var. İnşallah icraatları da güzel.
İnşallah onlar da yaparlar yani.
Yani Millet İttifakı güzel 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 gidiyor yani.
Bakalım bir de onları da gelir. <laughs> Şimdiye kadar AK Parti'ye verdik. Bundan sonra da bakalım CHP ne yapacak. Bir de o bir 5-10 sene de götürsün bakalım ne olacak.
Sağ olasın.
Takip ediyorum sizi de.
Takip edin. Şimdi sorumuz şu. Bir sonraki seçimde ülkeyi kim yönetmeli sizce?
Bence halk yönetmeli. Daha doğrusu.
Peki yakın olduğunuz herhangi bir parti var mı?
Yakın olduğum parti herhangi bir parti şu an yok.
Bugün seçim yapılsa oy kullanmaz mısınız?
Şu an tereddütteyim.
Meral Akşener diyorum. Meral Akşener'e oyumu kullanacağım ben. Ben çiftçiyim. Çok pahalı her şey. Çiftçiye alınan para destek, bizi aldığımız para bankada eve götürmez. Bizim bir torba gübremiz bizim 850 lira olmuş. Bugün. Biz buğday ekimi bitti. Buğday azaldı. Neden azaldı? Ekmek neden pahalandı? Ekmek pahalanınca halk da yiyemiyor. Şimdi biz buğdayımıza gübre atamasak, atıyorum dönümünde 600 kilo alacağımıza şu an 300 kilo alacağız. Dekolte düşecek, verim düşecek. Onun için. Yani hiç memnun değiliz yani. Çiftçi olarak ezildik. Çiftçi şu an Türkiye'de bitmiş durumda. Yani diyorlar yani çiftçiye bunu verdik, bunu verdik, öyle bir şey yok. Çiftçiye verilen bir şey yok kardeşim. Hep yalan yalan. Hiçbir şey yok çiftçiye verilen bir şey. Ama bir destekleme veriyor. Pamuk desteklemesini veriyor. Onu da kesiyorlar biraz. Şimdi bir destekleme veriyor. Mazot gübre desteklemesi veriyor bize. Senede 70 lira dönümüne veriyor mazotla gübrenin. Bugün verdiği para 70 lira. Bizim 600 lira bir mazotla gübremiz yapıyor dönümünde. O bize 70 lira veriyor sadece. 600 lira yapıyor. 1000 lirada tarım ilacı 1600-1700 lira gübre mazot 3 kişi kalemimizi. Verdiği para 70 kuruş. Bize o kadar. Yetersiz geliyor bize.
Yani herkes doğrucu olsun.
Ciddi anlamda kendine güvenen, kendinden koltuğundan ziyade millete hizmet edebilecek birisi yönetsin.
Sizin herhangi bir partiye yakınlığınız var mı? Yakın hissettiğiniz?
Yok, yok, hayır.
Herkes kafasına göre bir yolda Halkı düşünen kimse yok.
Kafasına göre yönetmesin. Doğru olan yönetsin. Pislik bir insan da olmasın.
Halkımız da doğru olanı seçsin yani kafasına göre herkese bu iyi olur diye kafasına göre hani şey yapıp da sonradan verdiğine de pişman olmasın.
Vallahi hangi parti yönetmeli? Hiçbiri yönetmemeli bence. <laughs> Hepsinden şikayetçiyim çünkü. <laughs> Hepsi aynı. Yani gençlerden biri gelse daha iyi olur diye düşünüyorum.
Şu an yakın olduğunuz herhangi bir parti yok değil mi? AK Parti, CHP, MHP.
Hiçbiri, hiçbiri.
Vatandaş yönetsin abi yani. Yani <laughs> malum işçiyiz. Ekonomi, çocuklarımızın yarınından korktuk. Kendi yarınlarımızdan korkuyoruz. Yani daha ne diyelim yani?
Herhangi yakın hissettiğiniz bir siyasi lider var mı?
Yok. Vatandaş yönetsin abi. Başka bir şey istemiyorum.
Aslında şöyle, sadece parti bazında düşünmemek gerekiyor. Bence orada insanını düşünen kişiler yönetmeli. Neden? Çünkü sonuçta bizi temsil eden insanlar yönetecek ve halkın ihtiyacına karşılık verebilen kişiler yönetmeli bence.
Sizce ülkeyi kim yönetmeli?
Gençler. Çünkü onlar biliyorlar. Biz ya daha bizden daha iyi biliyorlar en azından. Biz bildiğimizi zannediyoruz sadece.